Dostlarım, resmi tarih milli mücadelenin üst teğmenlerinden Kara Fatma'yı kısaca şöyle anlatıyor. Kara Fatma yedi yüz elli kişilikten oluşan bir birliğe komutanlık ederek işgale karşı direniş göstermiş. Kendisine milli mücadelede göstermiş olduğu başarılarından dolayı İstiklal Madalyası verilmişti. Hatta savaştan sonra kendisine bağlanan aylığını Kızılay'a bağışlamıştı. Maalesef Kemalist tarihçiler, bürokratlar ve diğerleri Fatma Seher'in her ölüm yıl dönümünde onu bu sözlerle yad ederler. Ancak Atatürk hükümetinin aziz kahramanımıza reva gördüğü hayatı nedense insanlardan gizlerler. Gerçekten tok gönüllü olan Fatma Seher kendisine bağlanan aylığını hali vakti yerinde olduğu dönemlerde Kızılay'a bağışlamıştı. Ancak hayatın ne getireceği bilinemediği için aziz kahramanımız maalesef sefalete düşmüştü. Hatta Mustafa Kemal'e içinde bulunduğu durumu anlatan bir mektup göndermiş. Bu vatan için neler yaptığını, neleri feda ettiğini anlattıktan sonra sefalet yüzünden bu mektubu utanarak yazdığını dile getirmiş. Gazi Paşa Hazretleri, içinde bulunduğum sefaleti atlatmam için bana para hususunda yardım edin demişti. Ancak Fatma Seher ilk mektubuna cevap alamamış, Mustafa Kemal'e ikinci bir mektup daha yazmış. Afyonkarahisar'da şehit düşen oğlu Ali'den geriye on nüfuslu bir aile kaldığını, bunlara tek başına bakamadığını, artık ailesinin ve kendisinin açlık derecesine geldiğini dile getirdikten sonra etraftaki kişilerin kendisine sen devletten aylık almıyor musun diye sorduklarında utandığı için elbette alıyorum dediğini, ancak devletten bir kuruş yardım alamadığını söylemiş, hiç olmazsa bana aç kalmayacak kadar bir maaş alabileceğim bir iş verin demişti. Ancak bu devlet uğruna iki evladını şehit veren, kendi canını da ortaya koyan Fatma Seher ne yaptıysa da Atatürk hükümetinden bir türlü yardım görememiş. Milli mücadelenin aziz kahramanı en sonunda altı yetim torunuyla Rus manastırına, yani Rus kilisesine sığınmak zorunda kalmıştı. Dostlarım, bin dokuz yüz otuz üç yılında Yedi Gün dergisi Fatma Seher'in bu durumunu yerinde tespit etmiş, onunla bir röportaj yapmıştı. Fatma Seher'in bulunduğu odada iki çuval seriliydi. Bu çuvalların üstünde yetim torunları, tahtanın üstünde de Fatma Seher yatıyordu. Fatma Seher birden ağlamaya başlayarak, şu gördüğün yetim çocuklar var ya, onların ellerinden tutuyor, torunlarım olduğunu belli etmeden çarşıda dolaştırıyor. Bu yetim çocuklar açlar, ölecekler, yardım edin diyorum demişti. Muhabir bu çocuklar nerededir diye sorunca Fatma Seher şöyle cevapladı.
Sokaktalar, birazdan gelirler. Birinin elinde yüz para, ötekinin avucunda altmış para. Al nine derler. Açsın. Vallahi biz de içinden hiçbir şey harcamadık. Olduğu gibi sana getirdik. Bir çay pişiremez misin bunlarla? Ekmek batırıp beraber yiyelim diyorlar. Ben onlara doğru dürüst ekmek bile yediremiyorum. Yedi Gün dergisi muhabiri aziz kahramanımızın yanından ayrılırken insan acıkınca taze ekmek ne güzel kokuyor. Ey tophane fırıncıları, eğer günahı büyükse varsın Kara Fatma çeksin. Ona zırnık bile vermeyin isterseniz. Fakat bayatından bile olsa bir okka somun ekmekle bu yavruları dilenmekten siz kurtarın demişti. Mesela Kara Fatma'nın torunu bize nenem dışında hiç kimse sahip çıkmadı. Ayağımıza giyecek ayakkabımız bile yoktu demişti. Fatma Seher'in yetim torunlarıyla birlikte Rus kilisesine sığınmak zorunda kaldığı manşetlere atılırken, kendi gazimiz yetimleriyle beraber açlıkla mücadele ederken, İsmet İnönü Atina'yı ziyaret ediyor, Türklerle savaşırken yaralanan Yunan askerlerine üç yüz lira bağışta bulunuyordu. Oysa biz binlerce şehidi, tek parti iktidarı Yunanlılarla kol kola girip rahat rahat kadeh tokuşturarak parti yapsınlar diye vermemiştik. Dostlarım, Fatma Seher'in yetim torunları ile sefalet içinde hayat sürmesi yetmiyormuş gibi bir de damadından dayak yiyordu. Hatta hal öyle bir yere varmıştı ki bin dokuz yüz otuz altı yılında Kara Fatma'nın damadı onun o yaşlı haline bakmaksızın belinden tuttuğu gibi yere fırlatmış, kadıncağız başından yaralanarak hastaneye kaldırılmıştı. Aslında artık Fatma Seher fiilen olmasa da ruhen ölmüştü. Fatma Seher artık sadece şehidinin emanetleri için, yani torunlarını büyütmek için yaşıyordu. Bakın bin dokuz yüz otuz altı tarihli Haber gazetesi şöyle diyor. Bir zamanlar peşine taktığı atlı birliklerle düşmanın üstüne erkek gibi saldıran Kara Fatma bugün sürünüyor. Ne üstüne giyecek elbisesi ne de onu soğuktan donmaması için koruyacak yorganı kalmıştır. Neyi var neyi yoksa şehit oğlunun emanetlerine bakmak için satmıştır. bin dokuz yüz otuz altı tarihli Cumhuriyet gazetesi ise şöyle diyordu. İki çocuğunu bu vatan için şehit veren Kara Fatma açlıkla mücadele ediyor. Göğsünde İstiklal Madalyası'nı bir abide gibi taşıyan Kara Fatma'yı aç bırakmayalım. Dostlarım, Atatürk hükümeti Kara Fatma'nın defalarca mektup yazmasına, gazetelerin manşet üstüne manşet atmasına rağmen ona hiçbir şekilde yardım etmemiş, dilenciliğe mahkum etmişti. Atatürk ölmüş, İsmet İnönü iktidara gelmişti. Ancak Kara Fatma için hiçbir şey değişmemişti. Son bir umutla bin dokuz yüz kırk beş yılında İsmet İnönü'ye bir mektup Yazmış ve şöyle demişti: Milli mücadelede göstermiş olduğu başarılarından dolayı İstiklal Madalyası'nı kazanmış Kara Fatma'yım. yirmi seneden beri altı yetim torunumla açlık ve sefalet içinde mücadele ediyorum. Bu çocukların bir günlük ihtiyaçlarını temin edecek gücüm yok demiş. Kendisine hakkı olan gazi maaşının bağlanmasını istemişti. Ancak Kara Fatma tıpkı Mustafa Kemal'e yazdığı mektuplar gibi İnönü'den de bir cevap alamamıştı. Nitekim bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli Akşam Gazetesi Kara Fatma'ya yardım etmeyecek misiniz diye sormuş ve şöyle demişti: Milli mücadelemizin kadın kahramanlarından Kara Fatma bugün kolundan tutulup sefalete atılan bir zavallıdır. Canını, kanını feda ederek harp cephelerinde göstermiş olduğu kahramanlıklarıyla üst teğmen rütbesine kadar terfi etmiş bir Türk annesidir. Bu yaşlı kahraman annemize ancak yirmi iki Şubat bin dokuz yüz elli dört yılında Adnan Menderes tarafından yüz yetmiş lira ömür boyu aylık bağlanmıştı. Ne var ki Fatma Seher kendisine aylık bağlanmasından bir yıl sonra, yani daha rahat yüzü görmeden hayata gözlerini yummuştu.
Kemalizm küçük millet haleti ruhiyesidir. Dinamik olan hayat Kemalizmi mahkum etmiştir. İstedikleri kadar inat etsinler. Kemalizm millete düşman bir rejimdir.
Dostlarım, tek parti devrinde Fatma annemiz gibi nice aziz kahramanlarımız açlıkla mücadele ederken o dönem mecliste bulunan doksan iki milletvekili masonlardan oluşuyordu. İçişleri, dışişleri gibi devleti devlet yapan her kademede mason üstadı bulunuyor, halkın vergileriyle vur patlasın, çal oynasın, sabaha kadar partiler, balolar yapılıyor, adeta vatanı kurtarmanın çilesini Müslümanlar çekiyor, edebiyatını ve sefasını masonlar sürüyordu. İşte burada göstermiş olduğum belgeler Kemalist tarihçiler tarafından hiçbir şekilde dillendirilmeyen, bunları anlatanların tehdit edildiği, hatta vatan haini diye damgalandığı tarihi gerçeklerdir. Eğer benim bu mücadelemde yanımda olmak istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı, bolca yorum atmayı unutmayın. Kanalıma maddi destekte bulunmak istiyorsanız katıl ve teşekkür butonlarında kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamun aleyküm dostlar.